Açık Lise Okulu'ndan herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Açık Lise sınavlarına nasıl çalışmalıyım? Öncelikle web sitemizi açıyoruz. Web sitemizin adresi açıkliseokulu.com. Açıkliseokulu.com. Web sitemizde açık lise ile alakalı her türlü bilgiye, online deneme sınavlarına, açık lise ders notlarına ve daha önce sorulmuş açık lise sınav sorularına ulaşabilirsiniz. Şimdi konumuza gelelim. Açık lise sınavına nasıl çalışmalıyım? Açık Öğretim Lisesi 2. dönem sonu sınavları 18-19 Mart 2017 tarihinde yapılacak. Sınavlar 3 oturumda gerçekleştirilecek. aöl sınavlarında her dersten 20 soru sorulmaktadır. 100 puan üzerinden değerlendirilen sınavda her sorunun puan değeri 5 puandır. Sınavda başarılı olabilmeniz için 50 puan almanız gerekiyor. 18-19 Mart'taki sınavlara hazırlanan öğrencilerin aöl sınavına nasıl hazırlanması gerekiyor? Açık lise sınavında hangi konulara çalışmak gerek? Geçmiş açık lise sorularını çözmek fayda sağlar mı? Açık lise ders notlarına çalışmalı mıyım? Tüm bu soruların cevaplarını şimdi detaylarda vereceğiz. aöl sınavlarına nasıl çalışmalıyım? Açık lise sınavlarında sorulan soruların zorluk seviyesi orta düzeydedir. Sınavlardan sonra yapılan değerlendirmeler bu yöndedir. Sınava gitmeden önce önceki sınavlarda çıkan soruları çözmenizde fayda vardır. Daha önceki sınavlarda çıkmış soruları çözmek size bu sınavdaki sorulacak sorular için de fikir verecektir. Nasıl soruların sorulduğunu görmek açısından da fayda sağlayacaktır. Web sitemizde daha önceki sınavlarda sorulmuş sorular bulunmaktadır. Web sitemizi ziyaret ederek bu soruları çözebilirsiniz. aöl sınavlarında hangi konulara çalışmalıyım? Açık lise sınavına girmeden önce bol bol test çözmenizi öneriyoruz. Test çözdükçe hangi konularda eksiğiniz olduğunu daha net görebilirsiniz. Konu eksiğinizi tespit ettikten sonra öncelikle o konu üzerinden birkaç kez geçerek tekrar etmenizde yarar vardır. Daha sonra konu ile alakalı çözümlü soruları inceleyin. Bütün bunları yaptıktan sonra bolca test çözün. Sitemizde aöl sınavlarına hazırlanabilmeniz için online testler mevcuttur. Web sitemizi ziyaret ederek bu testleri de çözebilirsiniz. aöl ders notlarına çalışmalı mıyız? Açık lise sınavlarına çalışırken mutlaka test çözün. Test çözerken zorlandığınız konu listesini çıkarın ve o konulara ders notlarından çalışın. Sitemizde açık lise ders notları bulunmaktadır. Web sitemizi ziyaret ederek ders notlarını indirebilirsiniz. Web sitemizde diğer merak ettiğiniz açık lise ile alakalı diğer konularda tıklayabilirsiniz. Web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Adresi açıkliseokulu.com. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize açık lise sınavlarında başarılar diliyoruz.